Kibariye'nin kızı saldırganıyla mı evlendi? Uzun yıllar çocuk hasretiyle yanan Kibariye, kızı Birgül ile bu hayaline kavuştu. Ancak kızı daha 14 yaşında korkunç bir olayla sarsıldı. Birgül doğunca kendine sahne yasağı koyan Kibariye ne televizyonlara çıktı ne de bebeğini çıkardı. Ancak hatırlamak istemeyecekleri bir olay yaşandı. Kartepe'deki yazlıklarında kalan Birgül, sosyal medyadan tanıştığı Burak isimli bir gençle buluşmuş ve cinsel istismara uğramıştı. Burak'a dava açıldı fakat Birgül'ün ifadesinde rızam vardır demesi üzerine serbest bırakıldı. Konuya bakanlık bile dahil oldu. Birgül psikolojik destek alırken Kibariye hiçbir yakınıyla görüşmedi. O evi de sattı. Ancak Birgül 18'ine basınca şok eden bir şey yaptı. O korkunç olayı yaşadığı Bülent Burak Uçar ile evlendi. Genç çift Kibariye'nin Bağdat Caddesi'ndeki evine yerleşti ve çocukları oldu. Şimdilerde gözden uzak evlilik hayatı sürüyorlar.